Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz oyuna yeni gelmiş olan Dileğim Gerçek Oldu başarım görevleri var. Bunun içinde de böyle en gıcık olanı diyebileceğimiz Dragon Ball imtihanı görevi var arkadaşlar. Bunu nasıl yapabilirsiniz? dört tane yol göstereceğim. Bunlardan hangisi size uyuyorsa arkadaşlar onlardan birini seçip yapabilirsiniz. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliklerimize bir bakalım. Kimler popülerlik atmış isimleri bir okuyalım abi hız-, hızlıca. G, ne var? Gaming var. Smash dört K var. I N T SpaceX, Cizreli yedi yüz otuz dört, Tesisat, Furkiş, I N T Gölge, I N T Panda. İsim gözükmeyenler varsa da onlara çok teşekkür ederim. Hemen bir iki sorucumuz var. Bana yardımcı olur musunuz? Ben yanlışlıkla bin dokuz yüz yirmi R P almış da bulundum diyor. U C geri alabilecek miyim? yedi yüz yirmi alacaktım. Bilgi verir misiniz? yedi yüz yirmi alacaksın diye biliyorum toplamda. Yani yüz seviyeye geldiğinde yedi yüz yirmi U C'ni geri alırsın. bin dokuz yüz yirmi alamazsın. R P yüz deyince materyal parçası bir mi iki mi veriyor? A birde iki tane almıştım. Bunda da iki büyük ihtimalle. Yani o da R P puanıyla diye biliyorum. Yani bu burada yazmıyor çünkü ama açıldığında iki gözükecek büyük bir ihtimal. Ama açanlar varsa da yazabilirler yorumlara. Abi soru ne zaman yeni M dört yükseltmesi geliyor? Bu nihai setle beraber gelecek arkadaşlar. Nihai de yirmi yedisi geliyor diye biliyorum ben. E, Temmuz'un M dörtte büyük bir ihtimalle yirmi yedisi nihai ile beraber gelir arkadaşlar. Şimdi sorularımız bu kadardı. Ne yapalım? Hemen gelelim olayımıza. Şimdi buraya geldiğimizde hop diyoruz. Başarım, başarımlar diyoruz. Oradan buraya, oradan bir dakika. Geldik buraya. Bizim son kısım kalmış. Biz daha <laughs> uğraşmadık yapmak için iş, işin açıkçası tam manasıyla. Arkadaşlar şimdi şu üç görevi zaten hepiniz yapmışsınızdır. Yani bunların bir zoru yok. Bunları yani biliyorsunuzdur. En önemlisi burası. Peki burayı nasıl yapabilirsiniz? Bir, en zor kısmı isterseniz kendiniz takım arkadaşlarınızla beraber gidersiniz. Normal rankınızda gider yedi bin alırsınız. Ondan sonra ekranınıza şöyle bir şey gelir. Daha doğrusu e, envanterinize bununla da görevi alırsınız arkadaşlar. Gidersiniz Erangel'da sekizinci maçta görevinizi yaparsınız. En zoru bu. Ama bir diğeri var arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Size tavsiyem. Kendi rankınızda yapmanız biraz zor olabilir. Ondan dolayı birincisi daha doğrusu ikincisi, buradan arkadaşlar sunucunuzu değiştirebilirsiniz. Sunucu değiştirme yedi gün sonra tekrar düzeltebiliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. İran kastınız hesaplı olabilir, problem değil. Buradan tavsiyem size Asya yaparsanız daha iyi olur sizin için. Asya yaparsanız oraya gittiğinizde rankınız düşeceği için Avrupa'daki rankınız duracak. Ama Asya rankınız büyük bir ihtimal hiç oynamadıysanız bronzdan başlayacak. Ve karşınıza bronz oyuncuları gelecek. Anlatabiliyor muyum? Hızlı bir şekilde yedi win alabilirsiniz. Birincisi bu. Şey, ikincisi bu. Bir diğeri arkadaşlar, illa sizin yedi win almanıza gerek yok. Herhangi bir arkadaşınız veyahut da ne bileyim bir e, oyun listesine olabilir. yedi win almış birini de bulabilirsiniz. Siz hiç win de almamışsınızdır. Eğer o kişi sizle takım kurarsa, yani o kişi de ekranda gösterdiğim az önceki şu kart varsa arkadaşlar, bu görevi o kişiyle de beraber yapabiliyorsunuz. Erangel'e giriyorsunuz, hop hemen hallediyorsunuz abi. Görevin olduğu yere bu işte böyle harita gibi şeyler var. Oraya gidiyorsunuz. Ondan sonra da haritanın belli bölgelerindeki topları toplayıp ondan sonra Shenron'u çağırdığınız yerden görevi tamamlıyorsunuz. İlla maçın bitmesine de gerek yok. Maçın ortasında da bunu bitirebiliyorsunuz. Şimdi bir diğeri de bu. Yani arkadaşınız yedi maç aldıysa sizin işinizde de yarıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve bir e, sonrası arkadaşlar, maçlarınızın hepsini Erangel'da atmanıza gerek yok. Size tavsiyem maçları Livik'te yapın. Hızlı bir şekilde bitirmek istiyorsanız. Yani dördüncü olarak arkadaşlar, e, Livik'e girin. Hızlı bir şekilde bitiyor. Oradan winlerinizi alırsınız. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra da görevinizi gidin Erangel'da yapın. En son sekizinci maçı Erangel'da bitirin. Livik'te arkadaşlar, yani benim bildiğim şu an en hızlı orada gidiyor olay. Evet arkadaşlar, bu dört yöntemle görevi tamamlayabilirsiniz. Hangisi size uygunsa onu şimdiden yaparsanız ünvanını da alırsınız. Evet, videomuzun konusu bugün buydu arkadaşlar. Dragon Ball imtihanıyla alakalı size farklı şeylerden bahsettim. Tabi Sanhok'tan da yapabilirsiniz ee, bu yedi maç meselesini, ama yine en rahatı Livik arkadaşlar. Sanhok'ta çünkü yılanlayan çok olacağı için sıkıntı yaşama ihtimali yüksek. Yani serverınızı bence değiştirin. Oradan şeye girin, Livik'e girin. Hop hemen yedi maçınızı alın. Ondan sonra da sekizinci maçta görevi tamamlayıp oradan da ünvanınızı alın. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Sol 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 sol.
Nice shot! Clear!
D B S aldı karşı taraf. Bizde var mı D B S? Var. Güzel.
Let's go.
Expired! Nice shot!
Oğlum canım yok lan. Burada burada helal. Canım bitmiş. <laughs> Haberim yok. Aa şey almayı unuttum tüh. Neyse, açık mı? Oo açık, harika. Dararay ray ray.
Let's go.
Enemy down! Expired!
Nerede diğeri? Son bir. İçeride büyük ihtimal. Ay. Nereden vuruyor? Ulan oha. Yuh, bizim çatıya çıkmış. <laughs> Ne zaman geldin oraya? <laughs> Arkadaş. Yapma böyle. Soldan dolanmış herhalde.
Let's go.
Geldi, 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 geldi.
Killed!
Helal. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.